Kulübü'ne göndermeleri, orada sadece futbol değil, diğer sosyal konularla ilgili eğitim alacaklarına inanmalarını istiyorum. Ve aynı zamanda üç senedir bu kulübün buraya gelmesinde emeğe geçen ilk futbol oynayan, şu anda da kadromuzda bulunan kızlarımızın velilerine de çok teşekkür ediyorum. Bu kulüp üç kişiyle başlamış antrenmanlara.
Evet.
Oradan üçüncü senesinde birinci lige çıkıyor.
Kolay değil.
Bu tabii onların emeği, onlar olmasaydı biz bu anda şu anda Düvenciler Lisesi Spor'un teknik direktörünü yapma imkanımız olmayacaktı.
Evet.
Çok sabırlı, sayısız goller yemişler. Ama tabii ki bu sene tam tersi. Onlar çok fazla gol atıyoruz biz. Onun için ailelerine çok teşekkür ediyorum. Futbolcu kızlarımıza hepsine teşekkür az kalır diyorum. E, çünkü gerçekten çok büyük başarılı. E, bir de temaşa zevki yüksek futbol e, seyri veriyorlar seyircilere. E, Sayın Başkanımız Orhan Taşkın'a, Yönetim Kurulu üyelerimiz Fatih Çolakoğlu, Levent Yenilmez, Şerif Günay, Fikret Düvenci, Bayram Güdücü, Sedat Balaban, Semih Sürücü, Doktor Murat Gerenli ve Nihat Güler. E, çok çok teşekkürler ediyorum. Korkunç derecede bize olanak sağlıyorlar. İnşallah gönlüm, ben bu kulüpte olayım olmayayım ama onların uzun süre bu kulüpte e, yönetici yapmaları çok önemli.
Evet.
Hedeflenen şeylere, e, hedefe ulaşmamızda başkanımızın ve yönetim kurulunun katkıları çok büyük olacağına inanıyorum. E, size çok teşekkür ediyorum. E, aynı zamanda ulusal te televizyonların, büyük televizyonlar tabir ettiği kişilerin, ben büyük televizyon demiyorum onlara, e, hiç uğraşmadığı spor dallarına ayağına kadar gidip röportajlar yapıyorsunuz. Zevkle izliyoruz hocam programlarınızı. İnşallah daha büyük programlara, daha büyük başarılara imza atarsınız. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ee, Sayın Başkanıma da e, final şeyde e, Türkiye Şampiyonası'nda başarılar diliyorum. İnşallah üçüncü Lig'de Lüleburgaz Spor'un yanında da Kırklareli Spor'un olmasını canı gönülden istiyorum.
Sağ olun. Evet değerli izleyiciler. Biz de çok iyi bir takımız. Genç yöneticilerimiz var. Genç yönetmenim Uğur Koturman ve her şeyimiz olan Mustafa Ak. Programda emeği geçen tabii ki değerli kameramanım Mustafa ve Gökay kardeşim ve Tek Rumeli ailesi adına biz tabii e, hepinize iyi geceler diyoruz ama o kadar çok elektronik posta geldi ki biz bu akşam Sultan Gazi'nin e, izleyemediklerini çok rica ettiler. Bakalım birinci V T R'sini atalım. E, haftaya Tek Rumeli T V'de Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nde görüşmek üzere. Tabii e, spor servisinin de çok emektar, çok babacan, değerli dostum Erol Eftekin'in adına da iyi akşamlar diliyorum. Ecem iki kardeş kardeşimin de haftaya Tek Rumeli T V'de görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler efendim.
Değerli meclis üyelerim, siyasi partilerin değerli temsilcileri, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü heyecanımı mazur karşılayacağınızı ümit ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bugünün önemi Sultan Gazi ilçesine kazandırdığımız değerlere, Sayın Belediye Başkanımızın, Sayın siyasi partilerimizin değerlerine kulüp olarak biz de bir katkı bulmak için Sultan Gazi Spor'u daha iyi yerlere getirebilmek için uğraşıyoruz. Bunun için bize desteğini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımı, Sayın Meclis Üyelerim, Sayın Parti Temsilcilerine hepsine teşekkür ediyorum bir kez daha. Bu başarıdan emeği geçen sporcularıma özellikle bir alkış istiyorum. Sultan Gazi sporcularına bir alkış istiyorum. Taraftara bir alkış istiyorum. Yöneticilerime bir alkış istiyorum arkadaşlar. Hepiniz sağ olun, hoş geldiniz, teşekkür ediyorum.
Sultan Gazi Belediye Başkanımız Sayın Cahit Altınay'a arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Bak belediye başkanı deyince sadece dürbün aklına gelmesin. Başka şeyler de var. Tamam. Dürbünü de yapacağız. Saygıdeğer kaymakamım, çok değerli çalışma arkadaşlarım, siyasi partimizin ve siyasi partilerimizin değerli başkanları ve temsilcileri, İl Genel Meclis Üyesi arkadaşlarım, Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarım ve yine Sultan Gazililer olarak bu akşam bu salonu dolduran ve kendileri için değil, spor kulübümüzün yükselmesi için gayret eden tüm sevenlerimiz, hoş geldiniz. Hepinizi en içten muhabbetlerimle selamlıyorum. Evet, Sayın Başkanımız biraz evvel sözü aldığında hakikaten heyecanlandı. Çünkü böyle güzel bir şampiyonluğun kutlanması ve bu gece bu salonun böyle seçkin insanlarla doldurulması tabii ki bir başarı öyküsü. Kendileri uzun zamandan beri yönetimiyle beraber harfiyen takip yapan, çocukların yetişmesi çok daha ilerilerde olması için ciddi gayret ve efor sarf eden ve hakikaten büyük fedakarlık isteyen ama sonuç olarak da çocuklarımızın geleceği açısından çok yararlı bir iş olduğunu bilen bu kardeşlerimi ben de tebrik ediyorum, kutluyorum.
Hiç şüphesiz biraz evvel Umut kardeşimin de ifade ettiği gibi Sultangazi yeni bir ilçe. Ama daha yedi sekiz aylık başkanken bize bu heyecanı, bu güzelliği, bu coşkuyu yaşattıkları için öncelikle Sultangazi Spor'a şampiyonluk yolunda ve bundan sonraki adımlarında sonsuz başarılar diliyorum. Ayrıca bir kulübümüz daha şampiyonlukla tanıştı. Gazi Spor'umuzda da bu müjdeyi almıştık. İki tane bu sene böyle şampiyon çıkardık. Sultan Gazi'mizin adını duyurduğunuz için. Ayrıca sizi bu mertebede bulundurmak ve daha da yukarılara taşımak için elimizden geldiğince gayret göstereceğimizi ve bu yükü omuzlarımızda seve seve taşıyacağımıza söz veriyorum.
Bizi hakikaten terletiyor şu anlamda e, sorumluluk yüklüyor. Umuyorum sağ olduğumuz sürece, burada görev yaptığımız sürece bunları hak ederiz. Ama şu ana kadar o e, ifadelerini hak ettiğimizi zannetmiyorum. Bu sadece bir teveccühün ifadesi. Şimdi e, Nevzat Başkanımız ve mahiyetindeki çalışma arkadaşlarının nasıl böyle kolayca şampiyon olduğu anlaşılıyor. Çünkü böyle seçkin insanlar e, e, ilçemizdeki spor kulüplerine omuz verdiği sürece takımın kaptanı ben olsam ben de şampiyon olurum. E, bu münasebetle, bu münasebetle e, hakikaten gençlerimize sahip çıkan, e, görünmeyen, şu anda burada hazır olan, hazır olan mümtaz insanları bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Efendim, ben bir kaymakam olarak Nevzat Bey kardeşim ve mahiyetindekilerin bu faaliyetlerini daha çok bir eğitim faaliyeti olarak görüyorum. Bunun ne anlama geldiğini en az benim kadar bilen insanlarsınız. Hakikaten bizim özellikle Sultan Gazi'mizin bu tür eğitime çok ihtiyacı var. Sporun doğrudan eğitimle alakasının dışında Sultan Gazi Spor gibi diğer amatör kulüplerimizin de kahveden çektiği her genç, her genç bizim için bir değerdir. Ve takdire şayan bir faaliyetin mahsulüdür. O açıdan Sultan Gazi Spor'un sorumlularını da bilhassa takdirle teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.
Kiğılı'da avantajlar hiç bitmez. Tüm ürün gruplarında yüzde altmış indirim. Bitmedi. Her iki yüz elli liralık alışverişinize elli lira hediye çeki. Üstelik kart finansa özel yedi taksit. Türkiye'nin erkek giyim markası Kiğılı.